Evet YouTube. Ta Chicago'lara geldik. Şu an size şöyle Chicago manzaralı bir ne göstereceğim. Apple Store. Şu arkamda Apple. Ta Chicago'lara geldik. on dört Pro Max alalım diye elimiz boş kaldık. Neden? on dört Pro Max stock is zero. Yok. Yok. Chicago'nun hiçbir Apple Store'unda yok. Kaldık. Böyle kaldık. Yapacak bir şey yok. Alamayacağız. Belki başka bir şeyler alırız. Watch alırız. Bir şey alırız. on üç Pro Max de yok bu arada. Yok yani. Hani bu sıralar gelip alacak varsa araştırmadan gelmesin. Boşuna gelmeyin. Gerçi ben onun için gelmedim. İşin esprisi ama. Ama yok yani. Hani gelmişken alacaktım.